Buyurun.
Teşekkür ederim.
Günaydın. Hoş geldiniz.
Oo! Vallahi bir iki güne kalmaz açarız ha dükkanı.
Hafta sonu açalım diyorum ben de.
Olur.
Bir gece önceden hazırlamaya başlarım ürünleri.
Menekşe, dinle. Bak. Dükkana mal yetiştireceğim derken beni ihmal edersen hır çıkarırım. Ona göre.
<laughs> Olur mu öyle şey?
İyi günler.
Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun. Yakında açıyorsunuz herhalde.
Evet, çok yakında.
Allah kolaylık versin.
Hı hı.
Şey, elemana ihtiyacınız var mı diye bir sorayım dedim. Ben tecrübeliyim. Hem restoranda hem pastanede çalıştım.
Servis işini de biliyorsunuz herhalde.
Evet bilirim. Temiz çalışırım. İhtiyacım da var. Eğer düşünürseniz...
Aslında bir yardımcıya ihtiyacın var Menekşe.
Evet de yani...
Bir deneyelim en azından.
Hı.
Peki, bir deneyelim.
Teşekkür ederim.
Adınız neydi?
Emine. Emine benim adım.
Ben de Menekşe. Nişanlım Halil Bey.
Evet. On gün sonra iş olacağım.
Memnun oldum.
E hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım.
<laughs>
Gözün aydın mıstık. Hadi bakalım, servis işinden de sıyrıldım böylece.
Allah'a şükür. Yine de yardım ederim.
Ne zaman başlarsınız? Biz hafta sonu dükkanı açmayı planlıyoruz.
İsterseniz hemen başlayabilirim. Ama uzakta oturuyorum biraz. Bir de küçük kızım var.
Öyle mi?
Hı hı. Onu ayarlayayım bugün izin verirseniz. Yarın sabah erkenden gelirim. Olur mu?
Olur tabii canım.
Yalnız muhtardan ikametgah ve savcılıktan iyi hal kağıdı da istiyoruz. Formalite gereği.
Olur. Muhtarlık kolay da savcılığı hemen vermiyorlar galiba.
Yok, bugün başvurursanız yarın gelmeden alırsınız.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Yarın görüşmek üzere.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
İyi günler.
Hayırlı olsun.
Oh be. Kendimi garantiye aldım biraz olsun.
Hı?
Yardımcıların çoğaldıkça bana daha çok zaman ayırabilirsin.
İstersen biz bu dükkanı hiç açmayalım Halil. Oturayım yanında.
Hı.
Senle işe gelir giderim ben. Yol yakınken vazgeçelim istersen.
Hep yanımda olmandan şikayet edeceğimi mi sanıyorsun?
Abim çok üstüne düşme, bıktıracaksın çocuğu diyor.
Senden bıktığım gün nabzım atmıyor demektir.
Hmm.
Öyle söyleyeyim sana.